Hakk'ın bir kahr gazabidir. Tevbe ve istiğfar ediniz ve belki Allah tebdil eder. Fadlen minallahi ve ni'meten. Bu Allahu Teala'nın bir fazl-ı nimetidir size. Kalbinizde iman makbul görünsün. İyi iman, mümin olanlara muhabbet bulunsun. Allah'tan uzak olanlara da sevmemek, buğz etmek esastır. Allah için sevmek, Allah için sevmemek. Bu fadlen min Allah'ı, Allah'ın fazl-ı keremidir ve nimeten nimetidir insanı. Farkında değil insan. Cenab-ı Hak çok nimetini veriyor ki haberinde değiliz. En büyük nimet de budur. Böyle yoklar kendini. İki cephe var. Biri şeytan sevgiler cehenneme kadar gidiyor. Zenginler filanlar filanlar orada çoğu. Belki de ekser fukara teşkil eder. Allah'a gider. Fikir, fikir, fikir ayıp, ayıp bir şey değildir efendim. Fikir eğer hele fikri ihtiyari olursa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hali gibi en büyük bir nimettir. Evet, o vakit halini bilir, ölçebilir yani bununla diyor Mevlana. Vallahu alimun hakim. Allah alimdir, herkesin ahvalini bilir. Kalbinizde Allah'a karşı muhabbet var mıdır? Yahut Allah'ın dostlarına kadar buğz mu var mıdır? Bunu bilir. Hakimun hakimdir, her yeri yerinde halk etmiştir. Ve in taifetâne minel müminîne iktetelû. Eğer müminlerden iki taife birbirine harp etmeye başladılarsa. Mesela bugün Pakistan'da Müslümanlar birbirine harp ediyor. Böyle olursa. Onun gibi. Hatta Arabistan'da da olur. İki mümin taifeler birbirine harbe başlarlarsa, Allah'ın emri bu. فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا. Mümkün olduğu kadar onların aralarını bulmak, nasihatle, nasihat etmek, o münazayı kaldırmak diğer Müslümanların vazifesi. فَاِنْ بَغَتْ اِحْدَاهُمَا عَلَى الْاُخْرَى. Eğer birisi galebe etti, tecavüz etti o bir taife üzerine, o vakit nasihat fayda vermiyor. فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي. O galebe edene mukabele ediniz, hatta tefiye ila emrillah. Emri ilahiye rücu edinceye kadar. İki taife müminlerden birbirine harp ettiler. Orta Müslümanlara ne düşer? Onların aralarını bulmak, sulh etmek, nasihat etmek. Baktılar ki nasihat tesir etmiyor, bir tarafa galebe ediyor, gidiyor ve öbürlerine tecavüz ediyor. O vakit mağlube yardım etmek ve o galibi def edinceye kadar. Galip ne vakit fikrinden vazgeçti, rücu etti, fe in faat, eğer rücu etti Allah'a, fe aslihu beynehuma bil adli. Aralarını adaletle sulh, adaletle sulh yapınız ve aksitu innallâhe yuhibbul muksitin. Adaletle, insaf ile, bir tarafı tutup da diğeri bırakmak suretiyle değil. Adalet, adalet demektir. Allah adil olanları sever.
İnnemel mu'minûne ihvetun feaslihu beyne ahaveykum. Ey Müslümanlar, insanlar hepsi kardeştirler. Kardeştirler yani adam, Havva ve Adem'den halk olmuşlardır. Bir de kardeştirler, hepsi de müsavi halk olmuş. Herkes bir hanımdan, bir babadan dünyaya gelmiş. Zengini de böyledir, fakiri de böyledir, cahili de böyle, alimi de böyle. İnsanların maddeten vücud itibariyle diğer üzerine bir, birbirinin üzerine bir meziyeti yoktur. Ancak iman ile olur, amel ile olur meziyet. فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ. Din kardeşlerin aralarını daima münazaa olduğu zaman ıslah ediniz. وَاتَّقُوا اللّٰهَ. Allah'tan korkunuz. لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Allah'tan korkmak rahmete sebep olur. Belki rahmet-i ilahiye nail olursunuz. Mevzu mevzudur. Ya eyyühellezine amenu beş tanedir, beş mevzuyu beyan ediyor. Ya eyyühellezine amenu. Ey Allah'a, Resulullah'a, Kur'an'a iman edenler! Malı servetine güvenip de fukaraya iftihar etmeyiniz, tahkir etmeyiniz. La yeshar kavmun min kavmin. Bir kavm diğerini sühre alay etmesin. En yekunu hayran minhum. Belki o sühreye alaya alanlar onlardan asa en yekunu hayran lehum. Alay ettiği fakir ondan çok yukarı olur. Ee, Hakem-i Ataiye sahibi diyor ki, şeyhimden işitmiş, çarşıya gittim, bir nur görünüyor yukarıya. Baktım ki bir şeydir, bir köle. Bir de efendisi beraber çarşıya gelmişler, alışveriş yapıyorlar. Beni hayrete bıraktı. Acaba bu kölenin işi midir, efendinin işi midir? Arkasına gittim. Bir şeyler aldı, köleye verdi. Köle ayrıldığı zaman o köleyle beraber gidiyordu. Bak Cenab-ı Hak nuri köleye veriyor, efendi mahrum. Hanıma verir, efendi mahrum. Hizmetçiye veriyor, efendi mahrum. Allah'ın mülküdür. Ona azamet etmek diyoruz. Sonra efendisine dedim, sen bunu bana satmaz mısın? E dedi, ne için istiyorsun? E beni yemine verdi, ısrar etti, nihayet söyledim. E dedi, efendim bu olursa benim, ben daha mı hakkım buna? Ben şimdi onu azat ederim, belki Cenab-ı Hak beni mağfiret eder. Bu, bu vaziyet üzerine. İnsanlar birbirine tahkir etmeye hiç kimsenin hakkı yoktur. Mal, mal ile yahut vazifeyle ya bir yüksek memur oldu da o birisi aşağıydır. Yani adam hepsi birdir. Adem azayı yek digerend ki der aferiniş yek cevherend. Aferiniş de bir cevherdendir. Evet. Onun için Cenab-ı Hak bizi men ediyor. Yüzümüzde ufak görenleri alay etmeyelim. Sonra وَلَا نِسَاءٌ مِنْ نِسَاءٍ. Aynı hanımlara da bu emir var. Zengin olanların hanımları zengin hanım, fakara hanımlara meskara araya almasınlar. Asa en yekunne hayran minhunne. Belki o fakir hanım o zengin hanımlardan nezd-i ilahide daha yukarı olur.
Ve la telmizu enfusekum. Nefsinizi ayıplandırmayınız. Lemiz gözle işaret etmek, hakaret etmek için bak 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 bu nasıldır diye. Siz kendi nefsinize yapıyorsunuz. O da sana yapar, bu bir. Yahut da Müslümanlar hepsi birdir. Sen onu yaptın, kendine yaptın. Geliyor adam yolunda, belki kusuru var, ayağı kırıktır, yok şudur budur. Bak bak adama bak böyle, tayip etmeyiniz. Ve la tenâbezû bil elkâbi. Elkablerle, fena lakableri de yapmayınız. Bak ne fena bir adam, yalancı bir adam diyor. Lakab yapıyor ona. Ee, yapmayın. Bi'sel ismul fusuku ba'del iman. Bi'sel ismul fusuktur diğer kıraatlerde. Asım kıraati de budur. Yalnız verşe teba'an burada bi'sel ismul fusuk okunuyor. Hmm. Fusuk isimlerini ba'del iman, imandan sonra bir adam mümin olduktan sonra fısk ismini baş, başkana takmak, fenalık başkasına takmak, onu lakab gibi kullanmak fena bir haldir diyor. Ve men bunu yaptınız şimdiye kadar, ondan sonra tevbe ediniz. Ve men lem yetib, tevbe edilmezse feulâike humuz zalimun. Zalimlerden addedilir. Bugüne kadar ayet yok idi, bilmezdi. Fakat ayet geldi, anlaşıldı. Onlar memnudur Cenab-ı Hak tarafından men edilmiştir. Ondan vazgeçiniz. Geçmediğiniz takdirde zalimler adabına gidersiniz. Ya eyyühellezîne âmenû. Yani ey Allah-u Resulullah'a Kur'an'a iman eden kimseler. Ectenibu kesiren minez-zanni. Zannu tehmin. Çoğu da yalan da çıkar. Ve adamın hakkında fena zanda bulunursun. Fakat yalan çıkar da iftira etmiş olursun. Hatta öyle ki İmam-ı Şafii'nin bir nekli var burada. Diyor ki gördüm bir adam bir evden bir odadan çıktı. Oraya geldiğin zaman bir adam kesilmiş orada. Yeni de kesilmiş. Çıkan adamın elinde de bıçak var kanlı. Bir çıktığı zaman hemen bu katildir değil mi? Böyle tavsiye etti.
Halbuki eli her şey olduğu hal.
<laughs> Belki değil. Adamın birisi de demiş ki bu nasıl olur efendim? Adam çıkıyor, kimse orada değil. O biri kesilmiş, bunun elinde de kan var, bıçak var. İnkar etmiş İmam-ı Şafii'ye karşı. Günün birinde bu adam kasapmış. Abdest sıkıştırmış, hela da yakınmış. Abdest sıkıştırmış, hemen helaya gitmiş, eli de bıçak kanlı. Helaya gidiyor, bir adam kesilmiş. Çıktığı zaman yakasını tutmuşlar. Bak sen heladan çıkıyorsun. Adam orada kesilmiş vardır. Senden başka kimse yok. Elinde de bıçak var, kan da var. İşte İmam-ı Şafii'nin kerameti ben inkar ettim demek ki öyledir. Sözün doğru değildir.
Ya eyyühellezine amenu ictenibu kesiren minezzanni. Çok zanlardan içtinab ediniz. Enne ba'da zanni ismun. Çünkü zanların bazıları hakikat olmayanları, adam yapmamış da yapmış demez. Zanna günah, zandır, günahdır, günaha giriyorsunuz. Ve la tecessesu. Müslümanların ayıplarını aramayınız. Efendim filanın ne kusuru var, filan ne yaptı? Aramayınız, tecessüs etmeyiniz. Ve la tecessesu ve la tettebi'u avratel müslimine. Neyine lazım? Ben İmam e, Sadi Şirazi'dir. Sordular bana, ben zahirine kabahat olmuyorum, içinde de malumatım yok. Tecessüs etmeyiniz. Ve la yegteb ba'dukum ba'da. Birbirine gıybet etmeyiniz. Gıybet kebairdendir. Gıybet.